Demir pilavcı namuslu üstüne Uzun süredir cezaevinde olan Sedat Peker'i villasında pilavcılık yaptığı belirlenen bir kişiyi sorgularken kameraya kaydettirdiği görüntülerin ele verdiği ortaya çıktı. Görüntülerde vücudunda işkence izleri taşıyan yüzü gözü şişmiş bir kişiye söylediklerini tekrarlatan Sedat Peker odadaki aynaya yansıyan görüntülerinden tanınıyor. Bu sırada iki kez Sedat Peker aynadan yansıyan görüntüsüyle kameramanın çekim alanına giriyor. Kameranın saati 03.11'i gösterirken aynaya yansıyan görüntüde beyaz bir koltuğun üzerinde oturan kişinin Peker olduğu anlaşılıyor. Bir bu, bu söz veriyorum de. bu adama söz veriyorum. Onurlu şerefli namuslu yaşayacağım de. Onurlu şerefli namuslu yaşayacağım abi. Her kızın namusunu kendi kızımın Her <laughs> namusu kabul edeceğim de. Her kızın namusu kendi <laughs> kızımın namusu gibi hissedeceğim. Bir Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim. Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim. Onun düşmanı zındık olmayacağım. Olmayacağım. Hain olmayacağım. Hayır olmayacağım. Kapıkta olmayacağım. Kapıkta olmayacağım. Ee, Ruh adama teşekkür et. Ruh adama teşekkür ederim. Bir daha bir daha, bir daha bir bok yemeyiz. yemeyeceğim. Yemeyeceğim tabii. Evet. Tamam. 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 <laughs> tamam. Tamam. Dön bunun yüzünü gözünü iyice yıkayın. Evet. Bir iki lokma bir şey verin karnına midesine bastırsın. El...